Cam tavan. Pire deneyini bilir misiniz? Birkaç tane pire bir cam fanusun içine konuyor. Altında metal bir zemin, üstünde de bir cam kapak var ve fanusun yüksekliği otuz santimetre. Zemin ısıtılmaya başlıyor ve pireler sıcaklığı fark ettiklerinde zıplayıp kaçmak istiyorlar. Ancak en üstte cam bir kapak olduğu için dışarıya kaçamıyorlar ve her seferinde zıpladıktan sonra o cam tavana çarpıyorlar. Tekrar düşüyorlar ve tekrar zıplıyorlar. Bunu o kadar çok tekrar ediyorlar ki artık o cam tavanın ötesine geçmenin mümkün olmadığına inanıyorlar. Cam tavan sonradan kaldırılıyor ama pireler aynı şekilde otuz santimetreden daha yukarıya zıplamıyorlar. Çünkü cesaretleri kırıldı ve öğrendiler. Kafalarını vura vura öğrendikleri bu sınıra sadık kaldılar. Pireler kapak olmasa da artık kaçamazlar. Çünkü zihinlerinde bir cam engel vardır. Artık dış engel yoktur ama zihinlerinde bir iç engel vardır. Bu deney bizlere çok şey anlatıyor. Özellikle iş dünyasında ve kariyer planlamasında cam tavan sendromu diye bir tabir vardır. Gerçekte sınır olmasa da insanların kendi koydukları sınırı anlatır. Ve bu sınır iş hayatında gideceği yeri de geldiği yeri de belirler. Gideceği son yer cam tavandır. Yani cam tavan kişinin iç limitleri ve varabileceği son noktadır. Sizin cam tavanınız ne peki? Hiç düşündünüz mü? Gerçek kapasiteniz mi yoksa korkularınız mı? Şimdi kendimize soralım. Cesaretimizi nerede kaybettik? Bize de pireler gibi kafamızı vura vura mı öğrettiler? İlkokul öğretmenimiz geri zekalı dedi. Babamız senden hiçbir şey olmaz dedi. Bizi başarısız kılan, cesaretimizi alıp yerine korkular koyanlar gerçekten ne yaptıklarının farkında mıydı? İşte bunları hiç unutmadan tekrardan yola çıkabilmek lazım. Cesaretle ve cam tavanı kırarak. Peki bunu nasıl yapacağım dediğini duyar gibiyim. Birincisi, kaybetmeyi çok tecrübe etsen de bugüne kadar bildiklerini unut ve farklı bir şekilde yola çık. İki, tembelliği ve ertelemeyi bırak. Cesaretle ve sabırla yola koyul. Üçüncüsü, kendine güven, motive ol ve odaklan. Dördüncüsü, hayatına mutlaka hareket kat. Beşincisi, korkularından korkma çünkü çoğu gerçek değil zaten. Altıncısı, düşündüğünü yap ve yaptıklarını iyi düşün. Yedincisi, deneyen olmak, denemek her zaman en iyisidir. Çünkü kaybetsen bile kazanma ihtimalin her zaman vardır. Fakat hiç denemeyenler her zaman yüzde yüz zaten baştan kaybetmişlerdir. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen destek olmayı unutma. Hoşça kal.